Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle Gates of Olympus oynamaya. Dedenin yanına geldik dostlarım. on beş bin seksen dört lirada bir bakiyeyle geldim. Umarım bu bakiyeyle dedeye sağlamından vurgunumu yapar. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı, seyir zevki güzel bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı GoBahis'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan güvenle oynadığım bir site. Sitenin de linkini yorumlar kısmına sabitledim. Dileyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı şekilde inceleyebilirler. Arkadaşlar buradan da vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasında yapacağım çekilişle en az iki kişiye güzel bir harçlık göndereceğim. Kazancım fazla olursa kişi sayısı daha fazla olacak dostlarım. Kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açarsanız sevinirim. Şöyle iki dört yüzlükte bir satın almayla kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler dileyerek oyunuma başlıyorum. Gönder gelsin bakalım diyoruz dediye. Hadi aslanım. Şöyle güzel çarpanlar, kombolar, of çarpanlar, şunlar patlasın be. Ne var şöyle yağdırdığın zaman bir de patlatsam be dede ilk satın almada. Yağdırdığın zaman o çarpanlara bir de patlasın be. O çarpan yağmurlarının patladığını daha görmedik. Ulan dede ilk satın almada hiçbir şey mi vermeyeceksin? dört spin kalmış, iki çarpan veriyor. Harbi al o iki çarpanı götüne sok. Daha ilk satın almadan ve bizi küfür ettirdin ya. İlk satın almada küfür ettirdi bizi. Sok sok o götüne sok o iki çarpanı orospu çocuğu seni. Şuraya bak ya. iki bin dört yüze de bu kadar az verilmez lan. <laughs> Hala çarpan atmıyor. Orospu çocuğu onda biri verilmez mi lan? Amına koyayım senin lan. Bir daha iki dört yüz gönder şerefsiz. Ödediği paraya bak ya. Hadi lan üç çarpan, biraz daha büyük çarpan at şuraya. Bir kere de bırakma şu çarpanı be adam. Bir kere de bırakma be. At iki üç kere şunu. Lan durmasana. Hadi beş çarpan iyi. Kupa falan indir. Biraz bir şeyler indir şuraya lan. Maviye bak, kupaya bak amına koyayım. Lan şunları yap sekiz olsun ya. yedi de yedi bırakıyor, al yine yedi. Lan orospu çocuğu az önce bir şey vermedin zaten. Orospu çocuğu. Daha neyi bu kadar kasıyorsun sen? Gönder lan gönder. Şurada en azından biraz bir şey verdi anasını satayım ya. Daha altı spin var. Yap güzel bir combo. Hala patlatmıyor. Daha bahis çıkmadı, hala vermiyor ya. Lan indir çarpanı yüzü. Bak ya.
Senin ben tamamına koyayım adam. Lan artıyorum dede sana dört sekiz yüz vuruyorum. İki kere boş geçtin. Şerefsiz. Birini bomboş geçtin. Öbürüne yine bahis çıkarmadın. Hep böyle boş geçecek değilsin ya. Seni yakalarsak sağlam yakalayalım oğlum. Güzel bir çarpanla başlayalım be. Lan eline sokayım. At şu çarpan artık at. Bu kadar da boş geçilmez be adam. Allah'ın cezası. Bak ya hala çarpan atmıyor ya. Lan indir artık şu çarpanı be. Lan hadi lan hadi lan hadi lan. Lan hadi lan iki yüz yetmiş üç katına. Kaç çarpan? beş çarpan iyi. Daha büyüğü var mı lan şunu? Daha da büyüt lan dört. Güzel oldu be. Orospu çocuğuna bak ya. Vermiyor vermiyor. sekiz spin kaldı lan. Lan gönder gönder. Gönder şu çarpanları be. Hep ekside bırakıyor ya. Bir kere patlattı göte bak ya. Lan bir daha dört bin sekiz yüz. Allah cezanı ver. Az az da almıyor abi. Daha çarpan alarak başlamadık hiçbir yerde ya. altı spin sonra atıyor. iki çarpan atıyor lan hala. Lan indir artık indir. Güzel bir çarpan indir be. Senin eline sokayım şu çarpanı indir lan. Hadi lan hadi lan hadi lan. Bak lan yüzlük de geldi. Kaç çarpan? üç çarpan. Vermemek için götünü yırtıyor ya. Harbi götünü yırtıyor vermemek için. Az önce niye atmıyorsun bunu lan? Az önce bu çarpanları niye atmıyorsun? İndir bari güzel bir şeyler indir be. Yine on üç çarpanımız var. Bu sefer bir artıya geçelim en azından ya. Hadi lan hadi. Mavi düş bir. Düş lan mavi düş. Orospu çocuğu mora bak lan. Bir mavi düşse mor da gelecek. Kum saati de gelecek ya. Bir tane mavi düşmüyor abi. Şuna bak.
Lan ananı sikim yine içeride bıraktı. Artıyorum lan beş bin dört yüz. iki kere iki dört yüz aldık. iki kere dört sekiz yüz aldık. Hiçbirinde bahis çıkmadı daha. Hiçbirinde çıkmadı. Lan bir çıksın artık be. Bir çarpan yine almadık. Senin ananın amına koyayım. Al götüne sok al. Bitirdim parayı al. Orospu çocuğu seni. Bu kadar da tutuk olunmaz lan. Hiçbir zaman üst üste böyle vermiyorsun. Ama almaya geldim ama orospu çocuğu üst üste şakır şakır alıyorsun. Daha da çarpan atmıyor. Piçe bak ya. Almaya geldiği zaman üst üste almayı ne güzel biliyorsun orospu çocuğu. Attı bakayım çarpanları. Yine on üç çarpan. on üç çarpan olunca bir bok oluyor bu orospu çocuğuna ama bakalım burada ne yapacak. Lan hadi be. Lan hadi lan. Amına koyayım senin be. Bir vermedi orospu çocuğu. Bir vermedi. Bir vermedi orospu çocuğu. Allah cezanı versin senin. beş bin dört üçte birini veriyor ya. Üçte birini. Al. Her yerde ala ala kasayı bitirdi orospu çocuğu. Her yerde aldı. Hı. Artı beşi de götüne sok. Vermeyecek nasıl olsa. Şu üç çarpanı patlatmıyor amına koyayım şu artı beşte ya. Lan hadi lan yedi çarpan verdi. üçü vermedi. yedi verdi. dokuz spinle dokuz çarpanla başlıyoruz gibi oyuna. Hadi lan. Bir kere öde amına koyayım be. Hadi lan dört çarpan da burada. Biraz devam et lan. Lan Allah'ın kum saatlerine bak ya. Lan on üç çarpan hadi be. Şu patlasın kum saati ya artık. Lan gönder çarpan da var. Var mı daha devam buranın? İyi be iyi. on altı çarpan. En azından boş geçmedi. O kum saati bir tane daha olsa ne vardı? Lan patlasın oğlum. Lan patlasın oğlum. Lan hadi lan. Araya verme amına koyayım şu on altı çarpanı ya. İndir lan indir. İndir buraya çarpan. Deminden beri patlatıyor orospu çocuğu. Kaç spin kala durdu şuna bak lan. Kaç spin kala patlam. Kaç kere boş geçti. Al anca bahis çıkart. Anca bahis çıktı. yirmi bir çarpana bir combo yapsa.
Lan hadi oğlum bir kombonu görelim be artık şurada. At lan çarpanı, at at. Atmadı, buraya da atmadı. Lan buraya indir. Buraya indir lan, indir. Biraz da devam et. Biraz devam et. Çok daha fazla olacağı yerde verdiği para buydu. dört iki yüz düştüm. Gönder bakalım. Hep attık. Bir de düşelim bak. Şimdi verdi ya götoş. Fazlasıyla geri almaya başlar. Yok lan patlatmıyor. Çarpanı siktir et. Normalde patlatmıyor. Lan hadi lan. on çarpan verdim burada. Deminden beri üst üste alıyorsun. Bir kere de ver ne olur. Az önce verdim, burada da ver yani. Tek combo yapmıyor ya. Bir kere bile combo yapmıyor. Ne koyayım. Gönder lan beş dört yüz yine. Bir oyun bu kadar tutuk olabilir. Bir verse, şöyle bir verse içine geçeceğiz de vermiyor orospu çocuğu. Al şuraya bak. Bir de çarpanla başlayalım. Lan indir şu çarpanı, indir. İndir orospu çocuğu. Dünyalar patlıyor. İndir indir. İndir lan indir. İki çarpan. Al götüne sok iki çarpanı. Atıyordun on dört on beş çarpan. Tak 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 çarpanları. Patlayan yere gelince dur orospu çocuğu. Ha dur. Maksimum iki çarpan. İyi altı çarpan hadi bakayım. Var mı devamı daha? At lan iki de kum saati şuraya. At şerefsiz. Kırmızı lan kum saati düş be. Düşmedi ama çarpan var. Güzel. Daha tac mac yanından yak geçemedik tacın ya. Paya bak. yedide bırakıyor. Onu bile yedide bırakıyor. Allah cezanı vermesin. Çarpanlara bak. Her şeyi sınırda bırakışına bak ya. on çarpan oldu ya, daha bir kere patlatmadı bak. At lan buraya çarpanı. Lan at buraya. At lan at. Attı be. Attı be. Var mı lan kum saati? İndir lan indir. İndir on tane on tane tac be. Artıya geçtik be. Sonunda bir kere verdin anasını satayım. Sonunda bir verdin orospu çocuğu sonunda. Oh be. Hemen düşerim abi. Hemen düşerim. on tane tac boş geçse ne söverdim orada be. Gönder lan üç iki yüz.
Orada o kadar verdikten sonra bu piç alabilir. Hiç riske girmeye gerek yok. Burada vermezse öyle gideriz abi. Tek bir spinde verdi ya. Lan orada kum saati bile verebilirdi. Onu vermedi. Kesti komboyu. Neyse ona da şükür abi. O verdiğine de şükür. Son paramızdı ya. Son paramızdı. Hadi lan hadi. Hadi bakayım. Açılmış ol bundan sonra be. Biraz öde. Bir kere de öyle on mon tac atsam var ya. Çeker giderim lan. Hiç durmam ya. Hadi lan. Orada bile on taş patladığında çarpanı büyük verse yine kaçıp giderdik. İndir lan bir şeyler daha indir. İndir anasını satayım. on dört çarpan olmuş. Yapar mısın acaba yine bir combo? At lan buraya çarpanı. Lan at işte at. Taç gelmiş at. Allah belanı versin at. At anasını satayım. Şu çarpanları oraya at da vurup kaçıp gidelim ya. Abi artacağım. dört bin sekiz yüzü vuracağım abi yine. Gönder bakalım. Artıyı bastık gibi abi. on beş bine girmiştik. dört bin sekiz yüzü verdik. on dört bin liramız kaldı. on dört bin üç yüz lira. Çarpanla başlayalım. Gözünü seveyim artık. At şu çarpanı be. Yeşil falan indir şuraya çarpanı be. Lan yeşili düşmüyor orospu çocuğu ya. Lan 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 nasıl patlamıyor lan? Nasıl patlamıyor ya? Nasıl sınırda bıraktın her şeyi öyle ya? At lan kum saatini falan at. Cayır cayır para verecek combo olacak yerlerde yedide bırakıyor geçiyor. Allah belanı versin şu sarıya bak. Kupalar çok güzel geldi. İndir lan daha. Hadi çarpan da fena değil. Lan yüzükler müzükler yok mu oğlum ya? Lan artı beş ver bari be. Bir değil iki değil. Hepsini yedide bırakıyor. Hepsini yedide. Attı lan attı. Gönder lan sarıyı. Gönder sarıyı be. İyi be. Şurada bir topladık abi. Lan bir daha gelir mi kum saati? Bir daha indir lan o kum saatini. Ne var? Artıya geçirdi burada. Hadi bakayım.
Son spinde. Lan hadi be. Kupalarda gözüm. Gözüm of, of indir şu sarıyı da ardından kupa gelecek. Neyse abi son iki spinde artıya geçtik. Devam abi, dört sekiz yüzden devam. Gönder bakalım. Dede biraz toparlamaya başladı gibi dostlar. İnşallah yanılmıyoruzdur. Şaşırtmaz bizi bu pezevenk. Çarpanla başlarsak tamam diyeceğim. Lan at şuraya çarpanı tamam diyeceğim. Hadi lan kaldır lan elini artık. Allah belanı versin. Buraya şak diye büyük bir çarpan düşse ne var yani? Bu kadar orospu çocuğu olmak zorunda mısın derken sekiz çarpanı verdi. Az önce verse bunu kafadan bahsin yarısı çıkacak. Olsun, çarpanımızı aldık. İş ki bundan sonra devam etsin çarpanlar. Lan nasıl sınırda kalıyor her şey ya. Lan hadi kum saat, kum, yüzük lan yüzük ver. Vermiyor abi, yeşil, sarı, mavi bunlar patlıyor bir ya. Kupa iner oğlum artık. Burada inmesi lazım o kupanın. Geldi lan kupa. Var mı lan daha devamı? Gönder lan gönder. Çarpan geldi. Lan efsane geldi be çarpan. dört bin sekiz yüz ama yirmi bir çarpan daha sekiz spin var. Daha ne olsun? Yap buraya tacı macı indir kaçıp gidelim be. Lan hadi be. Lan at lan at şunlara bak. Çarpanları veriyorsun da combo yapmıyorsun amına koyayım. Kum saati altıda, kupa altıda. Şunlar patlasa ne var? Bak ya. Lan şu çarpanlara bahsi çıkartmadım be. Harbi şu çarpanlara bahsi çıkmadı. Ayıp lan. Dostlar artalım artık ya bu adama. altı bin lan gönder gelsin. O vurgunun zamanı yaklaşıyor ya. Hissediyorum verecek artık ya. Çarpanla bir başlasa verecek de. Bir başlasa şu çarpanla. İndir sen şu çarpanı artık orospu çocuğu. üç çarpan. Niye ilkinde atmıyorsun ki? Hadi lan hadi üç çarpan daha. Burada mavi düşer herhalde artık bir. Güzel. İndir lan morunu kırmızını. Güzel güzel çarpan var. O da güzel. Yakaladık mı lan lan? Sınırda bırakma lan artık. Sınırda bırakma artık yeter be. Sağlam satılamalar yapıyoruz. Burada güzel bir combo yap işte. dört çarpan. Çarpan çok güzel ama. Abi sekiz çarpan on dokuz çarpan oldu ya. altı bin x sıralamada.
Lan yüzük taç maç yok mu oğlum şurada, yok mu be? dört dört atıyorsun ama bir şey patlatmıyorsun. yirmi üç çarpan oldu lan. Ayıp be. Da yarısını zor çıkarttık bahsin. Hadi lan. At buraya o çarpanı, buraya indir. Lan gözünü seveyim, at şuraya da bahis çıksın, at. Allah belanı versin sen. Bak burada olur. Burası da olur. Burası da olur. Burası da olur. İniyorum o yüzük. Güzel lan. Yüzük insin lan bir de. Düş lan o yüzüğü. Lan bir tane yüzük düşeceksin. Lan bir tane düş o yüzüğü. Orospu çocuğu bir tane. Ama güzel oldu abi burası. O yüzüğü de düşse içinden geçeceğiz ya. Düşmedi o yüzüğü pezevenk, düşmedi. Abi devam. Durmak yok ya bu adama bugün. Durmak yok abi. dört sekiz yüzü. Gönder gelsin. Kıvama getiriyoruz bu adamı. Kıvama getiriyoruz. Hadi bakalım. Yüzüğü de verse kaçıp gidecektim ya. Başlıyor musun çarpanla oğlum yine? Lan patlıyor işte. Çarpanımız da altı çarpan. Hadi lan burada verdin mi harbi son bu ya. Harbi son, kaçacağım oğlum. Ver şöyle güzel bir şeyler. Tam beş çarpanı atsan iş bitti be. beş beş gidiyoruz, kaçırıyoruz. beş beş kaçırıyoruz anasını satayım. Canan güzelliğine bak, patlamıyor ama ya. Komboluk yerler kaçıyor gidiyor. Lan tacı atıp da şu çarpanlara atsan ne var be oğlum? Lan taca bak ya. Yedi lan. Tacı atıp da şu çarpanlara atsan ne var, ölür müsün? Lan kum saati düş bari. Kum saati düş bari, kum saati düş. Abi şuraya bak, ekrana bak. Abi artıalım yedi bin abi. Bundan sonra düşük gitmek yok ya. Düşük gitmek yok. Artıdayken, kasa hazır sağlamken vurgunu yapmak istiyorsak yüksek oynayalım. Buralarda yapalım abi vurgunu. Lan arttık diye pintilik yapma işte. Of, kupası mavisi hep yedide, hep yedide, hep yedide. Çarpanı at lan. Lan indir oğlum, indir indir. Çarpan indir. Bak ya, iki çarpan attı pezevenk duruyor.
Lan hadi be. Allah'ın cezası seni. Çarpan. Bak lan bak lan. Oğlum yeter. Şerefsizlik yapma. Kaldır şu elini. Ananı sikim senin bak. Al. on çarpan hadi lan. on çarpanı verdin. Az önce versen. Bu ne var? Daha sekiz spin var oğlum. Daha sekiz spin var. Hadi lan hadi güzel. Güzel oğlum, on iki tane geldi. Var mı lan daha de? Çok güzel gidiyorsun. At lan oğlum. At lan buraya daha. At at. Yüzük atar mısın bu sefer? Gönderdi lan yüzüğü. İçinden geçiyoruz burada. Burada içinden geçeceğiz. Hadi bakayım. Çok efsane oldu burası be. Kaç? on sekiz çarpan. on binde burada. Hadi oğlum yedi spinimiz var daha. Patlasın oğlum buralar. Kaldır lan elini. Kaldır lan, nasıl patlamıyor, devam etmiyor bura. Geldi mi? Lan gelmedi. Hadi lan üç spin. Ver daha lan. Kaldır oğlum elini. At lan çarpanı. At at da kaçalım. At da kaçalım be. Çok güzelsin. Harbi güzel oldu burası işte. on altı bin ne oldu? otuz yedi bin oldu abi. Daha da veriyor. Daha da verecek daha da. Daha da verecek mi? Verecek abi, verecek. Kupa iniyor musun lan? İndi kupayı da içinden geçiyoruz abi. Yeşili sarısı gönder lan. Gönder oğlum. Tac düşer misin sen buraya bu gazla? Mavi eksik. İndir maviyi. İndirmedi. Harikasın lan. Harbi güzel oldu. Daha da zorlamam. Bura benim kaçtığım yer olur arkadaşlar. Burasından bundan sonra da zorlamam. Daha da verebilir mi acaba? Daha da verebilir misin oğlum sen? Verirsin lan. At aslanım at. At aslanım. Gönder oğlum gönder. Gönder oğlum, efsane gidiyorsun, gönder. Gönder abi, ne yaptı burası da lan? Üç buçukta burası. Son spin. Moru indirip devam ediyorsun. Moru indirip yeşille beraber. Lan bir de tac düş. Bir tane tac düş lan. Efsane gider buraya. Bir tac var mı lan burada? Yok be. Tac gelse var ya. Tarihi vurgun olacak. Bu da güzel abi, bu da güzel. Arkadaşlar on beş bine girdim. elli dört bin zorladık. Bir ara bittik. Son anda döndük. Daha da buradan sonra şansımı zorlamam. Buradan da yapacağım çekilişe dostlar. Tam üç arkadaşa güzel de bir harçlık göndereceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.